Konuş.
Alo.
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 Aşkım ne yapıyorsun?
Yüzüme bakma mı?
Sağ ol.
Tanımadın mı beni?
Tanıdın ne tanımadım ulan?
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de.
Ha.
Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Tamam.
İstemiyorsun yani.
İsterim, ne istemiyorsun?
Karşılık vermek istemiyorsun.
Tamam isterim.
Biliyorsun beni.
Yok.
Biliyorsun.
Ha. Tamam.
Aşkım.
Canım, aşkım.
Ben sana aşığım ya.
Ben sana aşıkım.
Çok seviyorum seni.
Seni çok severim.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Tamam, er er.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Burada gel, burada.
Görüşelim olur mu?
Burada, burada gel. Bakkala gel.
Nerede mi?
Burada.
Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Sıbı sıbı.
Burada. Tamam.
Aşkım.
Buraya gel.
Yani.
Buraya gel, buraya.
Çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Aşkım. Aşkım.
Seni çok seviyorum.
Çok severim. Seni severim. Kapat diyorlar.
Alo.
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 Aşkım ne yapıyorsun?
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun? E?
Tanımadın mı beni?
Tanımadım. Canım benim.
Ben ne zamandır senin peşindeyim, sen bunun farkında değilsin de.
Tamam.
Sen de biliyorsun aslında kim olduğumu.
Sağ ol. Tamam.
İstemiyorsun yani.
İsterim, ne istemiyorsun?
Karşılık vermek istemiyorsun.
Tamam. Ha, aşkım.
Tanıyorsun beni. Biliyorsun.
Ha.
Kameraya.
Aşkım. Alo.
Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Ben sana aşığım ya.
Ben sana aşıkım.
Çok seviyorum seni.
Seni çok severim.
Ne olur bir kere görüşelim seninle.
Tamam gel buraya.
Ne zaman, nerede istersen görüşelim.
Tamam.
Görüşüm olur mu?
Burada gel, burada.
Nerede mi?
Burada.
Nerede istersen benim için hiç fark etmez.
Tamam, sağ ol. Alo.
Aşkım.
Ha.
Bir saniye.
Ha.
Beni görünce çok şaşıracaksın zaten kim olduğumu da.
Sağ ol aşkım.